Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün açılışımı sizle e, çarşıdan yapıyorum. Karşıyaka çarşıya geldim. İşlerimiz var biraz. İşlerimizi halledeceğiz. <clears throat> Ay çok kalabalık ama. Görüyor musunuz? Çar- çarşıya mas- maskesiz giriş yasak ama yine de görebiliyorum tek tük de olsa maskesizler.
Şeye de gidilirdi. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz. Bizim şahit bulabilirsin. Hoş geldiniz.
Nihayet eve geldim. Saatimiz dört buçuk beş civarı oldu herhalde. Çarşıda işlerimizi hallettik. Bir iki ufak tefek de bir şeyler aldık. Sizlere göstermek istiyorum. Annem, kızım, ben gitmiştik şeye, çarşıya. Şöyle bir, görebiliyor musunuz pantolon? Şile bezi gibi, keten gibi çok güzel böyle pamuklu bir kumaşı var. Bu annemin. Benim boyum kısa olduğu için böyle şeyler bende güzel <laughs> durmuyor, yakışmıyor. Bunu anneme aldık. Çok güzel ama. Ona da çok yakıştı. E, boyu uzun onun. Kaç liraya aldık bunu? doksan liraya. doksan liraya aldık. Bunu ben kendime aldım dümdüz. Ee, görünüyor mu? Ya düz bir tişört. Ee, bunu tight'la giymek için genelde de beni koyu renkte görmüşsünüzdür. Hep siyah tarzında benim şeylerim, tişörtlerim. Mavi aldım bu sefer. Benim tayt üzerine giyecek çok fazla bir tişörtüm yoktu. Yani uzun tişörtüm yoktu.
Bir de ıvır zıvır bir şeyler aldık ya. Çarşıya gidince insan durmuyor ki. Saç spreyi. <laughs> Saç açıcı. Şöyle. Saç boyası. Bir saç boyası daha. Şampuan, saç kremi. Bunlar kızımın şampuanı. Oksidanı. Şuna yalnız bayıldık. Bunu biri önerdi bize doldurma parfümlerden. Hatta sıkayım. Çok güzel. Adını da söyledi de. Yabancı bir ismi vardı. Hoşumuza gitti. Bunları aldık. Kimini gratisten, kimini Watsons'tan, kimini Hobby'den. Değişik yani hepsine girdik çıktık. Elimiz boş çıkmayalım diye de bir şeyler aldık. Şimdi size göstereceğime bakın. Çok tatlı değil mi? Çok güzel bir bluz. Bebeğimiz oldu bizim bu koronada. Ee, gidemedik henüz çünkü kimse kimseye gidemiyordu ya. Bu da onun altı. Ay çok tatlı, çok sevimli. Bunun şeyi yok mu? Ee, şöyle. Üzerim siyah güzel durur aslında. Gö- göstereyim şöyle. Şöyle bir çok tatlı bir şey aldık. Şöyle ikili bir takım aldık. <clears throat> Bu takımı elli liraya indirmişler. elli liraya aldık. Bir de ta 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 tam. Bakar mısınız şunun kokoşluğuna, güzelliğine ya. Şöyle arkası. Bunu bu yaz için düşünmedik zaten. Bir tane de dedik önümüzdeki yaz için olsun. Şöyle bir. Bir de şöyle çok da içinin badisini ters mi tuttum? Şöyle alayım.
Şöyle de bir üstü var. İçinde penye atlet var. Üzerinde de şifon bir bluz var. Bu önünü bağlıyoruz herhalde. Evet. Şöyle bir hafiften bağlayayım. Şöyle de bir şey. Çok tatlı bu. Ama ben bunun altına bayıldım tabii ki. Şimdi <laughs> ne hale girdim yapacağım diye şöyle. Allah'ım güzelliğe bak. Bir de göbeği açık olacak bunun. Fındım fındım yürüyecek. Bunu da indirime girmiş. Bunu da yetmiş beş liraya aldık. Çok beğendik ama aldıklarımızı. Şimdi bizimkiler yemek yiyorlar. Ben de gideyim onlara eşlik etmeye. Hem de aldıklarımı bir yerleştireyim. Bazıları yıkanacak, yıkayalım. Daha sonra tekrardan gelirim.
Biz yemekten sonra çay kahve falan derken saat on bir buçuğu etmişiz. Hiç farkına varmadık. Tabii ki Türk kahvesi içmiştik. Şimdi bu saatte kahve mi olur demeyeyim, bir de Nescafe yapalım, bir de Nescafe içelim dedik. Şöyle herkese bir zaten küçük fincanla Nescafe yapıyorum. Görünmüyorsunuz ki. Bir Nescafe içeceğiz. Bugün annem bizde. Bugün beraber burada kalacak, bizde kalacak. Yarın e, bir yere gideceğiz onunla gezmeye. Yarın da onunla geçireceğim. Bakalım belki gelir bize tekrar. Belki eve gider. Bilmiyorum artık, yarınki duruma göre belli olur. Ben kaşığı niye orada bıraktım ki? Şöyle şu az gelmiş. Şöyle kahvelerimizi yapayım. Ondan sonra da biraz daha sohbet ederiz herhalde. Bakalım zaman ne gösterecek bilmiyorum. Uykusu gelirse tabii annemin yatar da. Annemin de pek uykusu gelmez ama bakalım artık.
Gelinimden gece kahvesi, buyurun da birlikte içelim. Çok çok güzel yapar kızım.
Afiyet olsun. <laughs>
Çok güzeldir.
Ya kahvede kahvede ustayım şimdi. Hakkımı yeme, kahvede ustayım.
Ha, yemem annem, yemem.
<laughs> Yemekte çok iyi olmasam da kahvede ustayım.
Yok, yemek yemekleri de güzeldir.
<laughs>
Öyle mütevazilik yaptığına bakmayın. Yemekleri de güzeldir. Kahvesi de, kendisi de tabii ki.
Değil mi? Çok güzelim biliyorum kahvesi.
Tabii ki. Benim oğlum çok güzel bir seçim yapmış bu şu kara kızı bulmakta.
<laughs>
Beni kandırdı ama neyse.
Hadi. Evet. Bize afiyet olsun şimdi.
Neyse.
Bugünlük bizden bu kadar. İnşallah keyifle izleyeceğiniz bir video hazırlamışımdır. Belki bu sefer başarmışımdır.
İyi akşamlar.
<laughs> Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, esen kalın.
Annemle biz <laughs> kahve
Akşam akşam kahvemizi içiyoruz.
saat o gece kahvesi bizimkisi değil mi ya?
Ge- gece kahvesi artık bu.
O saat on ikiye geliyor.
Akşam çayı, gece de kahvesi. Gelinim de pek güzel kahve yapar canım.
Çok güzel yaparım.
Ellerine sağlık.
<laughs> Afiyet olsun anneciğim.
Gerçekten çok güzel yapmış. Benim kızım her şeyin iyisini bilir.
Değil mi ben?
Nereden belli? Benim oğlumu seçmesinden belli.
<laughs>
Her şeyin iyisini bildiği. Ellerine sağlık kızım. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun anneciğim. Sağ olasın.
Bugünlük bizden bu kadar. İnşallah
Ayrıca benim gelinim beni süsledi, saçımı da boyadı.
evet, saçını boyadık.
Kızlar güzel olmuş mu?
Gerçi
Olmadıysa söyleyin, kuaföre götürteyim de parasını da ondan alayım.
şey e, daha kurumadığı için yaş saçları o yüzden koyu görünüyor da birazcık daha açık değil mi? Kumral, kumrala boyadık saçları.
Evet. Süsledi gelin kaynanayı.
Yarın gezmeye gideceğiz ya. Onda.
Beğenmezseniz haber verin kızlar.
Yarın gezmeye gideceğiz, güzel olalım.
Ya, evet.
Ama ben de yarın süslenirim artık.
Yarın gezmeye götürecek ya, yanında güzel görüneyim diye herhal süsledi benim saçımı maçımı boyadı.
<laughs>
Bak sağ olsun, ellerine sağlık. Yapar benim kızım.
Kuruyunca bakarız iyicene.
Kuruyunca bakarız. Teşekkür ederiz kızlar. İyi geceler olsun.
Bugünlük bizden bu kadar. İnşallah izgi- <laughs> severek izleyeceğiniz bir video hazırlamışızdır.
Bize de afiyet olsun.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bana abone olmayı unutmayın.
Esen kalın.